Böyle güzel bir duanın, böyle güzel bir açılış temennilerin üzerine çok bizlere söyleyecek bir şey de aslında kalmıyor.
Eyvallah. Estağfurullah.
İnşallah Allah hayırlı mübarek eyler. Her zaman biz bu buranın önünden geçerken buranın hep müşteriyle dolup taştığını görürüz. Allah yine bu şekilde ilçemize de hem hayvanlarımıza da sağlık versin. Tabii burada sizlerin daha fazla iş yapması için mutlaka hayvanlar değil mi?
Evet, tabii.
Erol Bey, bir rahatsızlanacak bir sıkıntı olacak ama tabii ki ilçemize de inşallah bu ticaretini de hayvancılığın, tarımın arttırsın. Bütün esnaflarımıza bol bereketli hayırlı kazançlar nasip eylesin. Buranın da açılışı ilçemize, kıymetli kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayvan Hakları Koruma Günü.
Bugün de öyle mi?
dört Ekim.
Tam o zaman günün de böyle güzel bir günde açılış yapmış olduk.
Aynen.
Allah nice seneler inşallah burada üzerine koya koya sizlere hayırlı hizmetler etmeyi nasip eylesin diyelim.
Amin. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Açılışı gerçekleştirelim inşallah.
Çok sağ olun. Hatta aramıza gir şöyle.
Sen gel gel gel, olmaz, sen dükkan sahibisin.
Abi sen Abi sen de.
Çünkü makas da burası.
Gel gel böyle.
Yine yine abi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek açalım inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.